Merhabalar. Sıla Hanım'a bir sorumuz var. Güneş tutulması, ay tutulması hepsi birbirine karışıyor. Acaba bunun bir formülü var mı? Hemen soralım. Piu.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle en çok yapılan hata üzerinde konuşmak istiyorum ve size bunun için ufak bir tüyo vereceğim. Ee, öncelikle bu e, hata en çok fen bilgisinde, yani fende karşımıza çıkıyor. altıncı sınıfta çıkıyor bu. Ee, güneş tutulmasıyla ay tutulması hep karıştırılır genellikle. Ben de bu karıştırılmaya bir son vermek için bu videoyu çekiyorum. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Evet, şimdi bu hatayı şu şekilde yaz- yazmak istiyorum. Güneş hep aynı yerinde bulunmakta. Şöyle güneşi temsili olarak Y olarak yazıyorum. Şimdi dünya ve ay var tabii ki. Bunların yerini değiştirerek, yani iki şıkkımız oluyor. Şöyle bir güneş, dü- güneş, ay, dünya, güneş, dünya, ay şeklinde yazabilirim.
Hmm, nasıl yani? Bunlar sadece iki şekilde sıralanabiliyor, öyle mi?
Aynen o şekilde güneş zaten sabit kaldığından ay ile dünyanın yerini sadece değiştirebilmekteyim. Şimdi bu en son yazdığım yerlerin yanına tutulması diyorum. Bakıyorum burada kısaltma olarak bu dünyaydı, bu da aydı. Dünya tutulması diye bir şey var mıdır? Tabii ki yoktur. Ama ay tutulması diye bir şey vardır. Demek ki güneş, dünya, ay dediğimiz şey bir ay tutulmasıymış. Burayı da hemen Y yazabiliriz. Şu şekilde ay tutulması çıkıyor. Ama dünya tutulması diye bir şey olmadığından ben buna ne diyebilirim? Güneş tutulması diyebilirim.
Yani güneş tutulmasında güneşten sonra ay geliyor, sonra dünya geliyor. Ay dünya ile güneş arasına giriyor.
Aynen öyle.
Ay tutulmasında da
Güneş, dünya, ay şeklinde sıralanmaktalar.
evet, burada bir olay daha vardı galiba. Ay biraz daha ne renk gözüküyordu?
Böyle e, biraz daha kırmızı e, rengine dönüyordu. E, bu şekilde birazcık kızarıyordu ay tutulmasında.
Evet. Tekrar hatırlayalım hızlıca.
Tamam. Hemen güneşimiz sabit kalıyordu. Buralarda dünya ile ayın yerini değiştirdim. Güneş, ay, dünya, güneş, dünya, ay. Hemen bunların yanına tutulması yazıyorum. Daha sonra bakıyorum dünya tutulması olabilir mi? Böyle bir şey yoktur. Ama ay tutulması diye bir şey olduğundan Güneş, dünya, ay. Demek ki bu ay tutulması. Bu dünya tutulması olmadığından da güneş tutulması olacaktır. Güneş, ay ve dünya olacaktır. Ayrıca ay tutulmasında ay birazcık kırmızılaşır.
Hmm, teşekkür ederiz.
Arkadaşlar, bugünkü videom bu kadar. Bir dahaki videolarımı izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.
Evet, en çok karıştırılan soruyu böylece netleştirmiş olduk. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.